Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bu videoda kullandığım YouTube küçük resmi bu. Borsada bu hissede alımlarımı tamamladım. Gerisi ya nasip. Biliyorsunuz arkadaşlar bir süredir benim belli hisselerde kademeli olarak alımlarım söz konusuydu. Ve hisselerimizin bir tanesinde, daha doğrusu hisselerimin bir tanesinde bu alımlarımı tamamladım arkadaşlar. Ve bundan sonra borsada çok büyük düşüşler olmadığı sürece bu hissemi ellemeyi düşünmüyorum. Çok büyük düşüşler olacaksa da belki bir yarısını verip alttan alma imkanlarını değerlendirir miyim, değerlendirmez miyim? Zaten öyle bir şey yapacak olursam ben size bildiririm arkadaşlar. Ancak şu an itibariyle hisselerimden birinde tüm alımlarımı tamamlamış ve yatırımcı olmuş durumdayım. Öncelikle bir borsamıza bakalım mı bugün neler olmuş? X U yüz bugünü sıfır otuzluk bir düşüşle sekiz bin sekiz yüz seksen üç puandan kapattı arkadaşlar. Kırmızı çizgimiz E M A yirmi bir'di. E M A yirmi bir'imiz bugün tam dokuz bin rakamında bulunuyor. Yani dokuz bin rakamının üzerine atmadığımız sürece borsamız E M A yirmi bir'de sattı arkadaşlar. Yeşil çizgimiz elli günlüktü biliyorsunuz. sekiz bin yedi yüz otuz rakamında bulunuyor elli günlük E M A'mız. Bugün borsamız düşmek istemedi. Ancak arkadaşlar yabancılar tahvilden de çıkıyorlar, hisse senetlerinden de çıkıyorlar. Bizim yerliler yani tahmin ediyorsunuz ki seçim öncesi altına ve dövize yöneliyorlar. Bir önceki seçimlerde biliyorsunuz arkadaşlar seçimin ardından dövizde bir yükseliş söz konusu olmuştu. İnsanlar aynı şeyin olacağı beklentisiyle deli gibi döviz bürolarının önünde kuyruk olmuş durumdalar. Herkes döviz kapışmak peşinde. Bana da verin, bana da verin, ben de alacağım. Böyle bir eylemin içerisinde insanlar. Yani sonunu bilemiyorum arkadaşlar. Belki onlar doğru yapıyordur, ben yanlış yapıyorumdur. Veya belki ben doğru yapıyorumdur, onlar yanlış yapıyordur. Bilemiyorum, bunu önümüzdeki günler gösterecek. Ancak şunu da söylemek isterim ki yani Türkiye gibi dünyanın en büyük ülkelerinden birisinin vatandaşlarının bu şekilde döviz bürolarında kuyruklar oluşturmaları, dövizleri kapışmaları, dövizler için tartışma yapmaları ve bunların yurt dışı basında bile yer alması ve tartışılması, konuşulması, ya ne oluyor kardeşim denilmesi benim bir Türk vatandaşı olarak gücüme gidiyor mu? Gidiyor arkadaşlar. Ancak tabii ki insanlar da paralarını korumak istiyorlar. Yani enflasyona paralarını yedirmek istemiyorlar ki günümüzde paranın ne kadar da zor kazanıldığı malum arkadaşlar. O yüzden kimseye de bir şey demek istemiyorum ama görünen manzaralar hiç hoş değil. Onu belirtmek istiyorum sadece. Son birkaç günde çektiğim videolarda borsamızda şöyle bir ihtimal olduğu üzerinde durmuştum. Yani buradan kalkmak suretiyle acaba bir ikili dip çalışması yapabilir mi? Veyahut da sekiz bin beş yüz altmış ikiye gelip buradan kalkma ihtimalinin olduğunu değerlendirmiştim. Veyahut da şuradaki boşluğa yani gap'i alma noktasına gelip oradan yani sekiz bin dört yüzlerden dönebilme ihtimali olduğunu ve kıyamet senaryosunda da şuradaki kırmızı çizgilerimizi görüyorsunuz. sekiz bin yüz on beş ve sekiz bin yüz elli rakamlarında bulunan iki tane kırmızı çizgiden oluşan bir kanalım var burada. Belki buradan da yani buraya üçüncü şık, buraya da dördüncü şık diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu bölgelere borsamız gelecek olursa zaten bütün malımı yığmış olacağım ve yüzde yüz borsada olmuş olarak önümüzdeki günleri beklemeye başlayacağım. Ne kadar kar ya da zarar ettiğim hiç umurumda olmayacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok büyük düşüşler, çok büyük olaylar, böyle saçma sapan işler olmaya başlarsa belki o yatırım yaptığım hisselerde bir yarısını verip belki altın almayı deneyebilir miyim ama pek de zannetmiyorum. Onu söylemek istiyorum size. Bizim Buy and Sell Signal stratejimize göre hala sinyal birdeyiz arkadaşlar. Ve borsamızda şöyle iki saatliğe alayım ben. Düşen regresyon kanalı içerisinde, regresyon trendi içerisinde hareketine devam ediyor. Buyurun ben o regresyon trendini şu şekilde büyüteyim arkadaşlar. Daha net görünsün. Şöyle bir oluşum içerisinde düşmeye devam ediyor muyuz? Evet ediyoruz. Şu an iki saatlikte atıyorum bu regresyon trendini. Bu bağlamda takip ediyorum. Bizim ikili dip noktası da hemen hemen sekiz bin yedi yüz ellilere otuzlara tekabül ediyor arkadaşlar. Peki benim yatırımlarımı tamamladığım, borsada çok kötü şeyler olmayacaksa bundan sonra yatırımcı olmaya başladığım, orta vadede en azından tutmayı ve kazanmayı ümit ettiğim hisse neymiş? Buyurun geçelim bakalım. Yatırımlarımı tamamladım ve artık ya nasip diyerek bekleme moduna geçtim. Orta vadede yatırımcı olmayı düşündüğüm, yani böyle olması gerektiğine inandığım hissem aghol arkadaşlar. Bugün borsada çok kötü hareketler sergiledi. Onlara bakarız. Buyurun arkadaşlar, bizim dokuz aylık bilanço dönemindeki özet tablomuz buydu aghol'ün. Şurada iki bin yirmi iki dokuzuncu ay ve iki bin yirmi üç dokuzuncu ayın karşılaştırması var. Net dönem karı yüzde yüz otuz artmış. FAVÖK yüzde seksen altı, esas faaliyet karı yüzde doksan dört, brüt kar seksen dokuz ve satışlarda yüzde seksen dört artmış durumda. Dönen ve duran varlıkları yükselmiş, finansal borçlar çok az yükselmiş, net borç düşmüş arkadaşlar ve öz kaynakları da yüzde on sekiz artmış durumda. Çeyreklik net kardaki en son barı görüyorsunuz, çeyreklik FAVÖK'teki en son barı görüyorsunuz ve çeyreklik satışlardaki yine en son barımızın farkını görüyorsunuz. Fazla uzatmamak adına hemen grafiğe geçmek istiyorum ben. Arkadaşlar ben daha önceki yayınlarımda bu hisseye ayırdığım on birim paranın yedisiyle yatırım yaptığını söylemiştim. Bugün hissemizde yani neler oldu tam olarak anlayamadım arkadaşlar. Ancak biliyorum ki portföy yönetim şirketlerinden birisi bunu, yani aghol portföyünden çıkarmış. Bir tek bunu duydum ben. Onun haricinde kötü bir şey duymadım. Yani bugünkü satışlar neydi ne değildi anlayamadım arkadaşlar. Borsa kapandı. Şimdi oturup bir araştırma yapacağım ama çok umurumda mı? Kesinlikle değil arkadaşlar. Buyurun, benim şirketimin F K'sı sekiz, dokuz aylık karı yedi buçuk milyar ve on iki aylık karı da sekiz milyar. Yani iki buçuk milyar kar getirip on iki aylıkta on milyar lira kar yapacaksa bu şirketimiz F K'sının da ne kadar aşağı geleceğini düşünebilirsiniz.
Şirketin P E G rasyosunu da oturdum hesapladım ve P E G rasyomuz da birin altında arkadaşlar. Unutmayın, P E G rasyosu bir ise bir şirketin değerindedir. birin üstünde ise pahalıdır, birin altında ise ucuzdur arkadaşlar. Bu şirketimizin P E G rasyosu da birin altında olduğu için ve şurada gördüğünüz değerler de zaten ucuz olduğunu gösteriyor mu? Evet gösteriyor. İyi, güzel, sağlam, dürüst, ülkemizin nadide holdinglerinden birisi mi? Evet öyle arkadaşlar. Yani benim gururla yatırım yaptığım ve hiç de dert etmeden bekleyebileceğim, zarara gitsem de bekleyebileceğim, kârdayken de üstünde rahatlıkla oturabileceğim şirketlerden biri olduğunu düşündüğüm için fiili dolaşım oranı otuz yedi altmış bir olan bu şirketimize ben yatırım yaptım arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz sabahleyin bu şirket artıdaydı. Borsa eksideyken bu şirket artıdaydı. iki yüz seksen yedi lirayı görmüş bugün. iki yüz seksen beş lira açmış günü iki yüz seksen yedi liraya gitmiş. Ondan sonra ne olduysa arkadaşlar bilemiyorum ama neredeyse bu hissemiz taban yapacak yere geldi. Dedim ya, benim on birim ayırdığım paramın yedisini ben yatırmıştım bu hisseme ve bu hissenin neredeyse taban yaptığını görünce ben sinirlenip kalan üç payımı da bastım arkadaşlar ve yatırımımı tamamladım. Peki ben böyle yapınca benim bu şirkette maliyetim ne oldu acaba? Bugün hissemizin kapanış fiyatı iki yüz yetmiş lira. Benim maliyetim iki yüz altmış beş nokta yetmiş beş arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ayırmış olduğum on birim miktarın onuyla da yatırım yapmış durumdayım. Peki hocam, buraya on birim pay ayırdınız da bu on birim pay sizin portföyünüzün ne kadarı yapıyor diyecek olursanız bu benim portföyümün yüzde onu yapıyor arkadaşlar. Yani ben portföyümün yüzde onuyla ona bölmüştüm biliyorsunuz ve kademe kademe bir tane aldım, bir daha aldım, iki aldım, üç aldım, bir aldım. Bu şekilde yapmak kaydıyla parça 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 iki, dört, altı, sekiz, on parça ben on farklı kademeden alım yapmak suretiyle hemen hemen yani sekiz farklı kademe aşağı yukarı oralara denk geldi. on birimin onunu da yani portföyümün yüzde onuyla ben aghol hissesi almış oldum. Maliyetim de iki yüz altmış beş yetmiş beş ve hissemizin bugün kapanış fiyatı iki yüz yetmiş T L arkadaşlar. Grafik olarak nerelerdeyiz bir bakalım mı beraber? Bu hissemizin çanak tamamlama rakamı iki yüz altmış elli arkadaşlar. Şu gördüğünüz kırmızı E M A yirmi bir iki yüz altmış iki yirmi beşe denk geliyor. Hissemiz dediğim gibi bugün iki yüz seksen yedi liralardan nereye görmüş en düşük? iki yüz elli dokuz lirayı görmüş arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük, en güzide holdinglerinden birisine bugün neredeyse taban yaptırdılar. Yazıklar olsun, başka bir şey demiyorum. Ama olsun, ben de kalan üç birim yatırımı yapmış oldum. Belki benim adıma iyi bir nasip olmuştur. Onu da bilemiyorum arkadaşlar. Bu şirketimizin fiyat hareketinin iki yüz altmış iki ve akabinde iki yüz altmış ellinin altına gelmesini istemiyoruz arkadaşlar. Borsamızda çok büyük şelale olacak olursa ve bu da iki yüz altmış ellinin üzerinde duramayacak olursa, yani çok kötü hareketler sergilerse belki buralardan Bir kısım payımı verip alttan almayı dediğim gibi belki deneyebilirim. Öyle bir şey yapacak olursam da size yazarım ya da videomda ben bildiririm bunu arkadaşlar. Ama onun dışında kesinlikle satmaya, al sat yapmaya, yukarıdan satıp alttan almaya çalışmaya da hiç niyetim yok arkadaşlar. Çünkü bunlar son derece yorucu ve herkesin beceremeyeceği hareketlerdir. Dolayısıyla ben bir aksilik olmadığı sürece, büyük bir aksilik olmadığı sürece orta vade portföyümün yüzde onuyla A G Hol'e yatırım yapmış bulunuyorum. Bu grafiğin ilk hedefi üç yüz sekiz elli arkadaşlar. üç yüz lira diyeyim ben ona. Bir yukarıdaki hedefi buyurun üç yüz seksen altı lira. Ona da üç yüz seksen lira diyeyim. Yani üç yüz ve üç yüz sekseni iki tane hedef olarak beklemeyi düşünüyorum ben bu hissemde. Tabii ki hedeflere geldikten sonra hep söylediğim gibi borsaya bakacağız, etrafa bakacağız, neler oluyor, ne bitiyor, gündemde neler var. Bunları hallettikten sonra ya da bunlarla paralelliği ya da koordinasyonu kurduktan sonra ileride kararlarımızı alabiliriz arkadaşlar. Peki hocam bu şekilde yatırımlarınızı yani kademe kademe yaptığınız yatırımlarınızı tamamladığınız başka şirketler var mı? Evet var arkadaşlar. İki tane şirkette daha yatırımlarımı tamamlamış durumdayım. Ancak fiyat hareketlerini gözden geçirmek istediğimden dolayı da daha sonraki videolarda onları size bildirmeyi düşünüyorum. Yayınımı, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Katıl ve teşekkürler butonuyla kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bugün gündüz de bir video çekmiştim. Onu da izlemenizi istirham ediyorum. Orada daha çok takipçi dostlarımdan gelen analiz taleplerini yerine getirmeye çalışmıştım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.